Arkadaşlar herkese merhaba. Benim şu anda kameramım var. Kameraman. O da Mert Emir. Bakın bugün size Brawl Stars kartlarını tanıtacağız arkadaşlar. Benim bir sürü var.
Benim de var ama sadece evde. Gold Mo altın Mortis var. Bir de gümüş Shelly var.
Bu arada ben bunların yarısını Mert Emir'den aldım.
Evet. Karanlık karanlık Mega Crow'un da altı.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben şimdi ayıracağım. Ve size tanıtacağım. Şöyle beş
Arada ben de bilgi vereceğim.
Evet, ben nasıl çıktığını filan. Ben çünkü öyle bilmiyorum. Arkadaşlar bakın şu anda ayırıyoruz. Bakın burada üçüncü seri var.
Ben de hiç ayırmadan direkt yapalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Yani ayırır.
Hangisinden başlamak istiyorsan söyle.
Arkadaşlar bakın burada bir sürü var. Bu arada ilk size üçüncü serilerimi tanıtacağım. Birinci, üçüncü seri. Bakın burada altıncı seri var arkadaşlar.
Benim arkadaşımda da var. Max.
Arkadaşlar ikinci, üçüncü serim. Bandita Shelly. Üçüncü. Arkadaşlar üçüncü nerede bilmiyorum. Bulabiliriz. Bakın burada Turtacı Barley var.
yüz kırk dokuz elmas satılıyor.
Bur Evet. Bakın burada mağarada Frank bu artık artık yok ama.
seksen dokuz elmas satılıyor. Ye- gitti mi?
Gitti.
yetmiş dokuz elmas satılıyordu.
Arkadaşlar bunu hatırlamıyoruz. Galiba evet.
Shiba, Shiba Nita yüz kırk dokuz elmasa satılıyor.
Ben.
Ben hatırlıyorum.
Bu Pam eski şeyi bu. Çok komikti arkadaşlar.
Ay, evet eskiden.
Bakın burada cin var. Burada da Bandita Shelly. Bakın
Bandita Shelly yirmi dokuz elmas satılıyor. Tavşan Penny de orada ne
yetmiş dokuz. As Aslında seksen ama artık yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz. Bir elmas düşürdü Supercell.
Arkadaşlar en sevdiğim bu.
Benim en sevdiğim karanlık Mega Crow'du ama aldım.
Evet hemen karanlık Mega Crow bakın. İşte karanlık Mega Crow burada. Burada altın Mega Crow. Bakın burada da üçüncü seri olarak Mega Crow var. Bakın buralarda hep altın Crow var arkadaşlar.
Mega Crow zaten üç yüz elmasa satılıyor.
Bakın.
Karanlık Mega Crow'da elli bin yıldız puanı. Alt, Anka Crow'da yüz kırk dokuz elmasa.
En Anka.
Altın, altın Mega Crow'da yüz bin yıldız puanına. Sakura Spike'da yetmiş dokuz elmasa satılıyor.
Evet. Arkadaşlar bu yirmi dokuz.
Eski gösteri zaten o.
Bu kutulardan çıkıyor arkadaşlar.
Aynen Penny.
Bu da Piper kutulardan çıkıyor. Bu, bakın bu da üçüncü seri. Bu D J Frank yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz elmasa satılıyor.
Bu Frank kutulardan.
Arkadaşlar bakın Sandy. Bu da kutulardan çıkıyor.
Çok değerli bir şey ya. Bir tane videoda izlemiştim. Büyük kutudan ücretsiz kutudan mı dört yüz kupadayken sen de çıkarmış.
Ben dört yüz on altı kupadan kupada mega kutudan Sandy'yi çıkardım arkadaşlar. Ama artık o hesabım gitti. Bu alevli Brock.
yetmiş dokuz.
Galiba tamam.
yetmiş dokuz.
Bakın arkadaşlar bu da üçüncü seri kutulardan çıkar.
yetmiş dokuz diye hatırlıyorum. yüz kırk dokuz da olabilir. Alevli Blow.
Arkadaşlar bakın bu turtacı Barley üç yüz elmas değerinde diyor ama aslında öyle değil.
yüz kırk dokuz.
Bu da yine turtacı Barley.
G Bence o otuz elmas olmalı. Gram değeri yok.
Bakın.
Hiç değerli değil.
İki tane. Arkadaşlar Tara beşinci seri. Yani mavi Tara bu.
beş yüz yıldız puanına satılıyor.
Mavi Tara. Evet ve bu bende var. Max'i göstermiştim arkadaşlar.
Benim.
Mortis. Bu da kutulardan çıkıyor. Max de kutulardan çıkıyor arkadaşlar. Yine, bu da şey şapka Mortis. Mortis çıktıktan sonra üç, ücretsiz Mor, Mortis çıktıktan sonra diye baş.
Föl şapkalı Mortis. Bunu ücretsiz veriyor.
Evet. Bu bilmiyorum arkadaşlar.
Bakayım.
El ile Primo.
E, E, El Rey Primo yüz, yüz elli elmas değerine satılıyor.
Büyücü Barley Supercell.
Supercell I D'ye bağlandığımı direkt ücretsiz olarak veriyor. Bar
Bu D J Frank. Bu Panda Nita yirmi dokuz elmas.
Bence gösterdiklerimi tekrar göstermiyor. Aşçı Mike çok değerli bir kostüm.
Evet.
Şu anda oyunda yok. yetmiş dokuz elmas satılıyordu.
Ajan P.
Ye-, yirmi dokuz elmas bende var.
Bu domuz binici Sky yetmiş dokuz elmas.
Hı hı.
Bu Mısırcı Rico altmış dokuz. Eskiden yüz kırk dokuzdu şimdi
Şimdi indirimle altmış dokuz elmasa satılıyor. Çok değerli, o da çok bulunmuyor.
Tik dört bin kupa yolunda dört bin olunca geliyor.
Ücretsiz.
Erdoğan Primo yüz kırk dokuz elmas.
Yok hayır, yüz kırk dokuz değil, yetmiş dokuz elmas.
Tamam. Arkadaşlar bu da Alevli Brock yine, yine resmen aynı sanmıştım. Arkadaşlar bu Cadı Shelly.
yüz kırk dokuz elmas satılıyor ama şu anda oyunda bulunmuyor. Çok zor.
Bu şey klasik sekiz bit arkadaşlar yirmi dokuz elmas.
yirmi dokuz elmas.
Bu şey
Pan, e, Noel babama yok yani.
şey
Hatırlayamadım.
kırmızı burunlu Nita.
Ha, aynen. Kırmızı burun yüz kırk dokuz elmasa.
Bakın bu da şey virüs sekiz bit.
Virüs sekiz bit yüz kırk dokuz elmasa, güzel kostüm.
Koç Mike.
Koç Mike o da o da yüz kırk dokuz, çok güzel, yetmiş dokuz elmasa.
Leonard Kart.
Aa, şey, Night orada. Arkadaşlar Daryl.
Daryl eski görünüşü.
Bir kere, evet bir kere eski, bir kere şey mega kutularla vermek için ücretsiz verdi. Ama artık kutulardan çıkıyor.
Aynen.
Bu Leon en sevdiğim karakter arkadaşlar.
Benim yani çok sevmiyorum.
Bu, bunu geçiyorum. Bunu gördünüz. Bu da Leon. Bunu da geçiyorum. Bu Anka Crow. Arkadaşlar en sevdiklerimden kostüm.
Benim ben Anka Crow'u seviyorum ki benim hesabımda Crow var.
Pembe Piper beş yüz.
Ha, ha bu arada benim Brawl Stars'ta eklemek istiyorsanız Q V V R iki C P iki.
Arkadaşlar bakın. Bu Robo Spike.
Robo Spike yüz kırk dokuz elmasa.
Şunları Aşk Meleği Piper.
yüz kırk dokuz elmasa güzel.
Ajan Colt.
Onu almak istiyorum. yetmiş dokuz elmasa.
Bu şey üç bin kupa yolunda çıkıyor.
üç bin.
Bunu geçiyorum. Bibi en sevdiğim karakterlerden.
Kahraman B B C Cillop.
Evet. Arkadaşlar bu gece cadısı Mortis.
yüz kırk dokuz elmas.
Bu Penny.
Normal işte.
Bu Jin yine göstermiştim. Sokak ninjası Tara.
Çok güzel yüz kırk dokuz elmas.
Şey bu Korsan Poco.
yetmiş dokuz elmas yılbaşı kostümü.
Brock.
Normal işte bin kupa.
Şey Kara Şövalye
O o on bin, on bin yıldız puanla satılıyor.
Şövalye. Bu yarışçı Carl. Dynamike. Şey Yıldıray Çelik iki bin on dokuzda
Yıldız şey Yıldız Şeli iki, iki bin on dokuzda Brawl Stars'ta kayıt yapılanlara ücretsiz veriliyor ama şu anda çok maçta bulunma bulunması imkansız gibi bir şey.
Bunu da geçiyoruz arkadaşlar.
Anka Crow favorim.
Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim.
Like atmayı iyi aç unutmayın.